Mesela çok çok yaygın, bu çok önemli bir problem.
Kısırlık.
Erkeklerde ve bayanlarda kısırlık maalesef çok ağır bir problem. Şayet erkeklerde kısırlık varsa, geçmişinde herhangi bir erkek diyelim ki kabakulak hastalığı geçirmişse, bu virüs, Human Paroksima denen virüs, yukarıdan kabakulağa sebep olan virüs on yıl, yirmi yıl veya otuz yıl sonra ne oluyor? Şekil değiştiriyor, testislere yerleşiyor.
Kabakulak rahatsızlığı bile.
Kabakulak rahatsızlığı geçiren, çocukken kabakulak rahatsızlığı geçiren insanlara kabakulağa sebep olan şey virüs
Hı hı.
yok olmuyor, gizleniyor, saklanıyor, uyu, uyku devresi geçiriyor belli bir süre.
Başka bir hastalık olarak tekrar çıkıyor.
<laughs> Uyuduktan sonra on yıl, on beş yıl, yirmi yıl, otuz yıl sonra neye sebep oluyor? Orşit yani testis iltihaplanması, epididimit testis üstü bezi iltihaplanması, varikozil yani varizle, şey, testislerdeki toplar damarlarda iltihap, e, kan, e, kirli kan yoğunlaşması ortaya çıkıyor ve testislerdeki ısı oranı düşerse vücut ısısından iki derece azdır testislerde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Spermin kalitesi düşer. Spermin kalitesi düşerse
Ne yapmak lazım hocam?
ne olur? Spermin kalitesi düşer, hastalıklı olur, iltihaplı olur. Erkekte kısırlık problemi doğar. Kısırlığı önlemek için ne yapmak gerekir? Testislerdeki kılcal kan dolaşımını artırmak gerekir.
Yapabileceğimiz bir şey var mı bunun için?
Elhamdülillah bizde her şey var, olmayan şey yok.
Nedir? Hemen gösterelim hocam.
Şimdi şu çok özel bir macun. Nedir? Epimediumlu macun.
Epimediumlu macun.
Macun.
Şöyle yakından da alabilirsek hocam.
Kısırlık problemi olan erkekler için bunu günde üç dört defa bir çay kaşığı aldığında ne yapıyor? Spermin kalitesini artırıyor bir. Kaliteyi artırıyor.
Günde üç dört defa.
Kan akışını. Evet, üç dört defa bir çay kaşığı.
Hı hı. Hocam herhangi bir şeyi yoktur değil mi?
Bunu
Ee, zararı yoktur.
bu tamamen yüzde yüz bitkisel.
Kalp hastası, şeker hastası.
Kalp hastası, şeker hastası, böbrek hastası, her türlü rahatsız olan kullanabilir.
Doğal.
Hiçbir yan etkisi yok.
Hı hı.
Birleşimde ne var? Bir. Geçen azgın teki otu dedim. Bugün biraz kibarcasını söyleyeyim. Nedir? Epimedium brevicornum.
Hı hı. Hocam bir telefonumuz var. Müsaade edersiniz. Alo.
Efendim?
Buyurun efendim. Alo.
Efendim?
Buyurun.
Buyurun ben kardeşim. Kolay gelsin.
Mustafa Bey buyurun efendim.
Buyurdum ben.
Hocamıza sorunuz mu olacak?
Ben, ben, evet.
Buyurun.
Ben bir saniye, ben şu telefonumu, yani televizyonun sesini kısayım.
Tabii tabii. Tokat'tan arıyoruz.
Evet Mustafa Bey.
Alo.
Buyurun efendim.
İyi günler.
İyi günler, buyurun. Hocamıza sorunuz mu olacak?
Ben hocam çok doğru söylüyor yani. Bu tür şeylerden yani
Mustafa Bey, duyabiliyor muyuz?
duyuyorum evet.
Buyurun. Hemen e, alalım sorumuzu.
Ben diyorum yani hocam yani Avrupa Birliği'nde yani üç tane, dört tane, beş tane çocuk bu kadar yani bizim Türkiye'de niye bu kadar az oluyor demesini ben yani.
E, çünkü orada e, yurt
Evet.
Orada devlet destek veriyor.
dışında, evet.
Evli bir aileye, karı koca evliyse vergi az veriyor. Evli bir e, karı koca az vergi veriyor. Bir, çocuk parası veriliyor.
Ve e, doğan çocuklara da bir maaş veriliyor değil mi hocam orada?
Mesela evet, üç yüz, her çocuk üç yüz euro, çocuk için üç yüz euro yirmi yaşına kadar veriliyor.
Her çocuk için bir maaş. Evet. Hı hı.
üç yüz euro mesela bir ailenin beş çocuk varsa bin beş yüz euro otomatik her ay ödeniyor.
Oh.
bin beş yüz euro.
Bizim ülkemizde var mı böyle şey? Yok.
Bunu Türkiye'de ekonomik sistem nedeniyle insanların yüzde beşi zengin, yüzde doksan beşi maalesef e, dengesiz bir ekonomik sistem var bizde. Amerika'da bile yok bu ekonomik sistem.
Evet.
Türkiye'nin de ekonomik sisteminin, düzenin değişmesi gerekir. Refahın, paranın alt ve orta katmanlarına yayılması gerekir. Bunun tedbirinin alınması gerekir. Yani bunu, bu yönde çalışma yapılması gerekir. Şimdi kısırlıkla ilgili devam ediyorduk.
Evet Mustafa Bey, hatta mıyız? Telefonumuz düştü. Umarım cevap almıştır.
Kısırlık problemi olan erkekler için Epimedium macununun haricinde bir de ozon yağı var.
Hı hı. Hı hı.
Bu ozon yağıyla erkekler testislerine masaj yapmaları gerekir. Bu kan dolaşımını artırır. Kılcal kan dolaşımını artırır ve e, varikozulu yavaş yavaş varikozul problemi çözülmezse ne olur? Kısırlık problemi önlenemez.
Hı hı.
Önlemek gerekir. Bayanlardaki kısırlığın sebebi ise nedir? Bayanlardaki kısırlığın sebebi hormon anormalliği. Mesela bir bayanda prolaktin hormonu yüksekse prolaktin hormonu kadınlık hormonlarından gestradiol ve estradiol isimli iki hormonu baskı altına alır. Bayan hamile kalsa dahi prolaktin hormonu cenini zehirleyerek düşük yapmasına sebep olur bayan. Bu nedenle prolaktini yüksek olanlarda prolaktini minimum seviyeye çekmek gerekir.
Hı hı.
Bu da ne, nasıl mümkündür? Hayıt Forte.
Hayıt Forte.
Ülkemizde yetişen bu Hayıt Forte, hayıtla ilgili Almanya'da Almanya başta olmak üzere birçok ülkede klinik araştırması yapılmış, belgelenmiştir. Klinik araştırmalarda normal olarak jinekologların, kadın doktorlarının yüzde yüz çocuğu olmaz denilen bayanlarda bunu kullandıklarında hormonlarının düzeldiği, normal yollarla hamile kaldıkları belgelenmiştir. Hayıtın bir diğer özelliği de şudur. Hayıt hormon düzenleyici bir artı adet öncesi ağrı ve sancıları ne yapıyor?
Hı hı.
Yok ediyor, rahatlatıyor. Relax, stres atıyor.
Evet, relax oluyoruz. Hocam bir telefonumuz var hemen bu arada. Alo. Buyurun İbrahim Bey. Ahmet Bey Adana'dan arıyor. Buyurun. Ahmet Bey buyurun.
Evet.
Hocamıza sorunuz mu var?
İyi günler. İyi günler.
İyi günler. Buyurun.
Evet.
Televizyonumuzun sesini biraz kısalım. Sesimiz yankı yapıyor. Duyamıyoruz çünkü.
Alo.
Alo.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Sağ olun. Buyurun.
Ben doktoruma bir şey demek istiyordum da ben. Doktoruma bir şey demek istiyordum ben doktor beye.
Televizyonumuzun televizyonumuzun sesini kısalım Ahmet Bey. Duyamıyoruz.
Sen konuş sen. Sen konuş. Ben, ben on altı sene ben evliyim.
Evlisiniz.
Evet, çocuğumuz olmuyor bizim.
Çocuğunuz olmuyor. Kaç yıldır olmuyor?
Evet.
Kaç yıldır?
Onun için evet. on altı sene beri.
Problem kimde? Problem kimde?
on altı sene.
Problem e, Ahmet Bey, hemen hocamıza dönüyoruz.
Problem kimde?
Kimde?
Erkekte mi, bayanda mı?
Doktora gidilmiş mi değil mi?
Doktora gidildi mi? Herhangi bir test, teşhis kondu mu?
Tespit yapıldı mı?
Problem kimde? Eğer ki erkek...
Sorumluluk bende bende.
Ha, sorun sperm kalitesiz mi, hareketsiz mi, nedir?
Ahmet Bey'de.
Yani varik, Varikosel mi var, epididimit mi var, orşit mi var, nedir?
Sorun bende. Sesleşme var, sesleşme var.
Epididimit.
Sesleşme olmuyor.
Sperm sayısı yetersizlik mi var? Nedir problem? Problem ne? Önce bilmemiz gerekir. Doktorunuz teşhis konmuştur.
Sen konuş.
Problem şudur diye.
Spermin sayısı yok. Spermin sayısı yok.
Şimdi bir, iksir, iki, aloe vera jel, üç, e, alıç forte, dört, sinirli ot forte, ozon yağı ve macun. Bunları kişi düzenli olarak kullandığı zaman yavaş yavaş spermin kalitesi artar, sayısı artar. Hastalıklı, hareketsiz spermler yavaş yavaş yok olur.
Sen ne konuş?
Yani tedavi olmak mümkündür. Bu tür problemi olan kişileri çok şükür tedavi ettik.
Ben anlatmıyorum. Sen dolaptan anlatmıyorum ben.
Problem değil.
Hocam istilaya uğradık bu arada. <laughs> Sinek tarafından istilaya uğradık.
Tedavi olmanız mümkün.
İksir, aloe vera jel, alıç forte, sinirlot forte, damar çayı, enfeksiyon çayı, bu ürünleri kullandığınız zaman yavaş yavaş iyileşirsiniz. Mesela bir beyefendiye biz bir probleminden dolayı tansiyonu, kolesterolü vardı. Biz ona tansiyon, iksir, limon, iksir, limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma, longa, altın başak, otuz zeytin yaprağı, kakule içerir.
İksir mi hocam bu?
Tansiyonu, kolesterolü, karaciğer yağlanması olan bir beyefendiye gönderdim. altı hafta sonra beni aradı. Dedi ki tansiyonum, kolesterolüm gitti, yok oldu. Karaciğer yağlanması da yok oldu. Ama dedi, siz bunun içerisine cinsel performansı artırıcı bir ilaç mı koydunuz dedi. Ya yok dedim, bunun, <laughs> bunun fiyatı zaten belli. Ben bunun içerisine cinsel performans artırıcı
Hocam bunun içinde neler var?
limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma, longa, altın başak otu, zeytin yaprağı, kakule.
Çok güzel de bir kokusu var bu arada.
Evet.
Evet.
Çok özel bir. Bunu kullandığı zaman bütün damarları açar. Vücudu arıtır, plakları çözer. Bu hangi organ olursa olsun, beyinde loblar arasında kirlilik olsun, kalp damarları olsun, cinsel organdaki dam damarları açar.
Telefonumuz.
Testisleri faaliyetini artırır. Yavaş yavaş kaliteyi artırır. Kullandığı zaman kişi herhangi bir ilaç, cinsel performansı artırıcı ürün kullanmadan dahi sadece iksir kullanarak kişinin yaşam kalitesi artar.
Hı hı.
Hatta bir spor kulübümüz kendi sporcuları, futbolcuları için iksir alıyorlar, iksir kullanıyorlar. Futbolcuların performansı artsın, kondisyonu yükselsin diye. Yani, evet evet.
Futbolcular da kullanıyor bunu.
Yani sporcular spor konsantresi, yani performansı artsın, daha hareket olsunlar diye.
Hı hı. Hareketli olsunlar, daha aktif olsunlar.
Yani hiçbir
Peki e, zamanı var mı hocam? Ne kadar kullanmaları gerekiyor? Etki etmesi için.
süre yok.
Mesela hani deriz ya, bir ürün aldık işte kullandık, bir ay kullandın, hayır olmadı. İşte en az iki ay kullanman gerekiyor diye bir şey var mıdır?
İksir bu mesela tansiyonu, kolesterolü varsa kişinin altı hafta, yedi haftada düzene sokar.
altı hafta, yedi haftada düzene sokuyor.
Eğer ki kalp damarlarında yağlanma, daralma, hatta yüzde altmış yetmişlere varan kalp damarlarında tıkanma söz konusuysa dahi ameliyatsız ve anjiyo yapılmadan, herhangi bir şey yapılmadan iki ay içerisinde damarları açar.
Hı hı.
Yavaş yavaş kullandığı zaman kişi bunu görür. İki ay içerisinde damarlar açar. Ameliyat olması gereken, mesela Gaziantep'ten bir beyefendi altmış beş yaşında, üçüncü defa ameliyat olması gerekiyor. Stent takılması gerekiyor. Ben aradı, dedi ki arkadaşım kronik böbrek yetmezliği vardı. Onu iyileştirmişsiniz. O tavsiye etti. Acaba ben bu ameliyatsız bu rahatsızlığı atlatabilir miyim? Üçüncü defa ameliyat olmak istemiyorum dedi. Çünkü her ameliyattan sonra problem yaşıyor.
Hı hı.
Evet dedik. Altı hafta bizim ürünleri kullandı. Ameliyat olmasına gerek kalmadı.
Hı
Yani kalp damarlarını altı hafta, yedi hafta içerisinde açar. Ameliyatlık problemi dahi kökten çözer. Evet, mümkündür. Yani her türlü rahatsızlığa karşı bizim burada gördüğünüz elli çeşit gelişmiş, geliştirmiş olduğumuz formül var.
Hı hı.
Her rahatsızlığa karşı.